Hayır, yumurta olmasın. Şanslısın ya, bende bir sürü var. Bende hiç yok. Şanslıyım.
What?
Ne? Umarım en azından haşlanmış olurlar. Iy, onlar çiğ. Ne iğrenç bir şey. Gerçekten iğrenç. Daha önce hiç böyle yumurta yemedim. Ve doğru yaptım. Bu kadar çiğ yumurtayı kaldıramam. Açıkça yardıma ihtiyacım olacak. Eğer yumurtayı kırarsanız açıkça çok daha lezzetli olur. Ne yapıyorsun? Bu kabuğa neden ihtiyacımız olsun ki? O kızlar, beni affedin, istemedim. Bakın. Üzülmeyin. Bakın ne buldum. Şimdi sadece çiğ yumurtalarım değil, gerçek bir kokteylim var. Tadı değişeceğine emin misin? Tabii, tüm kokteyller lezzetli.